Merhaba arkadaşlar, 2 dakikada bir kitap videosuyla daha karşınızdayım. Körler Ülkesi'nden konuşacağız bu akşam. George Wells'in ünlü kısa hikayelerinden biri. Bu hikaye Andes Dağları'nda bulunan bir vadiyi keşfeden bir dağcının hikayesini anlatıyor. Bu vadi dış dünyayla bağlantısı olmayan geniş bir topluluğa ev sahipliği yapıyor. Ancak bu topluluk nesiller boyunca kör olmuş ve dış dünyanın görme duyusunu tamamen kaybetmiştir. Hikaye bu topluluğun içinde yaşayan bir gören kişinin deneyimlerini ve bu farklı toplum yapısını konu alıyor. Hikaye gören bir adamın kör topluluğun içinde kendini bulduğu bir ortamda yaşadığı çatışmaları, anlaşmazlıkları ve onların dünyasına adapte olma sürecini ele alıyor. Wells'in bu hikayesi gözle görmenin yanı sıra diğer duyuların ve bakış açılarının önemini de vurguluyor. Farklılıkların ve kültürel yapının bir araya geldiği hikaye olmasıyla da okuyucuyu derinden etkiliyor. Sizler Körler Ülkesi'ni okudunuz mu? Bu konuyla ilgili yorum.